Başta Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü İran kuzeyinde konuştu birliğimizce kutlar, sizinle gurur duyduğumuzu bir daha belirtmek isteriz. İyi ki varsınız!
üç D sınıfı adına Hatice öğretmenimin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
üç A sınıfı olarak Şeyda Açı Eken öğretmenim Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
dört A Leyla Akan öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
üç E sınıfı olarak Arda Önder Arda Önder öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. üç B sınıfı olarak Fatma öğretmenin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
iki B sınıfı olarak Yasemin öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. iki E sınıfı olarak Nazlı öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
iki D sınıfı olarak İrem Türkmen hocamızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
iki C sınıfı olarak Ülkü öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
bir B sınıfı olarak Vedat Topçu öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Kaç?
dört B öğrencisi olarak Turgut Yıldızhan öğretmenimizin Öğretmen Günü'nü kutluyoruz.
dört E sınıfı olarak Hüseyin Tosun öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
dört D sınıfı olarak Gözde Cabbar öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
bir E sınıfı olarak Filiz öğretmenimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Özlem Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. üç C sınıfı olarak Mehmet Doğu öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
iki A sınıfı olarak Koray öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
bir C sınıfı olarak Murat Öztoprak'ın Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
dört C sınıfı olarak Mukaddes öğretmenimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.